Cinsel ilişkilerde ve ilişkilerde yaşadığın problemin tek nedeninin yakınlık korkusu olduğunu biliyor musun? Yakınlık korkusu her alanda karşına çıkabilecek olan bir problem. Bugün sana yakınlık korkusundan bahsetmek istiyorum. Yakınlık demek sadece ruhsal planda değil, aynı zamanda bedensel planda da yakın olduğun anlamına gelir. En yakın oldukların anne karnından başlayarak annen, baban, sonrasında eşin ve çocuklarındır. Anne ve babanın yumurta sperminden meydana geliyorsun. Annen seni fiziksel bedeninde karnında taşıdı. En yakın olduğun ilk iki kişi anne ve baba. Sonrasında eşinle ya da partnerinle cinsel ilişkiye girdiğin zaman vajenin içine penisini alıyorsun. Yine fiziksel bir yakınlık. Çocuklarını rahminde, karnında taşıdın. Yine fiziksel bir yakınlık. Bu dört kişiyle yaşadığın ilişki problemi hayatının her alanında devam edecektir. İlişki demek yakınlık demektir. Cinsellik demek yakınlık demektir. Ben cinsel terapilere başlamadan önce ilişki probleminin düzeltilmesi gerektiğine inanıyorum. Peki yakınlıktan neden korkuyorsun? Evine bir misafir geliyor, kapını açıyorsun. Kapını açıp onu içeri aldıktan sonra artık sınırlarına girmiş oluyor ve alanda serbest. Senin eksikliklerini tespit edebilir. Değersizliğini, yetersizliğini o kapının dışındayken çok güzel kamufle edebilirken kapının içine aldıktan sonra eksik eşyanı görebilir. Buzdolabında bir eksik yiyecek varsa bunu tespit edebilir ve senin yüzüne fatura gibi getirebilir. Bu da sende acı yaratacaktır. Bir iki deneyimden sonra bunu anne ve babayla yaşayacaksın tabii ki ilk olarak. Canın acımaya başlar. Birine yakın olmak demek, onu alanını almak demek artık senin için acı demektir. Ve nörolojik yolakların, sinir sistemi ağın bununla eşleştirir. Yakınlık eşittir acı. Ama şunu biliyor musun? Yakın olmadan, biriyle hem fiziksel hem ruhsal yakın olmadan iyileşemezsin. Bu dünyadaki yolculuğuna ışık olup devam edemezsin. Mutlaka biriyle yakın olman lazım. En yakın olduğunda cinsel ilişkide tabii ki eşin oluyor bir süre sonra, belirli bir ham düzeye geçtikten, eriştikten sonra. Tekrar özet yapıyorum. Kapıyı açtın. İçeri aldığın kişi senin değersizliğini ve yetersizliğini tespit etti. Sana bunu fatura gibi getirdi. Bu sende acı uyandırdı. Dedi ki buzdolabında domates yok, buzdolabında patlıcan yok. Yetersiz alanlarının sana gösterilmesi o alanları telafi etmen gerektiğini gösterir. Ne yapacaksın? Çalışman lazım. Bu dünyaya çalışmaya geldin, onu hatırlamanı istiyorum. Ancak çalışarak o ışık yolculuğunu devam ettirebilirsin. Problem içeri aldığın kişi de değildir. Onun senin eksiğini göstermesi değildir.
Problem senin bu eksiği kapatmandır. Domatese ihtiyacın varsa domates, patlıcana ihtiyacın varsa o buzdolabının içine patlıcan koymaktır. Şömineyi birazcık ısıtmaktır eğer şömine çalışmıyorsa. Bu sende acıya neden olup karşı tarafa saldırmaya geçersen yolculuğunu sekteye uğratırsın. Sevgili Afrodit adayı. Sevgili Afrodit diyeyim. Bundan sonraki videoyu izledikten sonra Afrodit, içindeki Afrodit'i keşfedeceksin artık. Yakınlık korkusun gidiyor. İki türlü bu acıyı geçecek. Bir tanesi çalıştıkça, ikincisi de koşulsuz sevdikçe. Acının kolay ve yumuşak hallolması çalışarak olur. Ya da çalışmasan ikinci alternatif ne? Koşulsuz sevilerek olur ya da sen koşulsuz severek olursun. Ama önce o kapıyı açıp içeriye doğru kişiyi alıp o yakınlık korkusunu şifalandırman gerekiyor. Cinsel terapi ve ilişki terapilerinde çalıştığımız ana unsur yakınlık korkusudur. Kişi terapiste aktarım yapar. Onunla yakın olur. Onunla yakınlaştıkça da ondan aldığı cesaretle doğru insanlara kapısını açmaya başlar. İçerideki domates ve patlıcan eksiği kolaylıkla giderilir. Hepinize sevgi dolu, sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.